Abi iş yerimin önünde otururken on bir buçuk sularında bugün gündüz ee, o anda telefonla arkadaşımla konuşuyordum görüntülü. İşte yetişkin birinin dokuz yaşındaki bir çocuğu e, böyle elini ağzına koyarak e, böyle sıkıştırdığını gördüm bir anda. Çocuk abi beni kurtar deyince ben de işte e, kalktım. Çocuk koşmaya başladı. Sen kimsin dedim, amcasıyım dedi. Yani amcası sen nasıl yeğenine böyle davranıyorsun? Çocuk işte beni kurtar demesi ya, burada da bir şüphede bırakmıştı beni. Orada ben baktım yalan söylüyor, ona müdahale etmeye başladım ben. Yani vatandaşlık görevim. Herkes çoluk çocuk sahibidir. Kim olsa aynısını yapar. Müdahale ederken parmaklarımı işte yumruk atarken parke standını tuttu. Parkeye gelince kırdım. Ondan sonra burada boğuştuk. Buradan caddeye kadar gittik. Bu caddede bağırmaya başladım. Olayın haliyle ben can haliyle hiç bir kimseye bir şey söyleyemedim. Caddede bu çocuk kaçırıyor. Herkes müdahale etsin. Bütün vatandaşlar işte duyarlı olsun diye şey yaptım. Ben darbe yemiştim. Kimse müdahale etmedi. Çocuğun üstünü başını yırttım. O şekilde de gönderdim. Hani sırf emniyet güçleri geldiği zaman çocuğa rahat hani ulaştırsan, ulaş, ulaştırsın diye. Ee, çocuğun üstünde belli zaten para yoktu. Hemen tişört alacak şeyi yoktu. Belliydi. Biz de aileyle beraber karakola gittik. İşte şikayetçi oldu aile. Ben de işte hastaneye gittim o ara. Parmaklarım kırık olduğunu öğrendim. İşte